Köşelerden şöyle yerini tutturduk.
Evet.
Köşelerden şöyle
Açtık.
bir kulakçık açtık, tutturduk.
Hı hı. Kulaklık açtık, tutturduk.
Aynen öyle. Yani o yapışkanı ya şöyle kopararak ya arkaya kıvırarak mesela tutturduk.
Tamam. Dört tarafı da yaptık. Hı hı.
Şöyle açıldık, baktık. Evet, düzgün, yamuk değil, çarpık değil.
Hı hı. Hı hı.
Güzel, sorun yok. İki yöntemi var. Ya ortadan da şöyle bir kulakçık açıyoruz.
Hı hı.
Da şöyle karşılıklı.
Tamam. Anladım. Açtınız diyelim.
Bir dakika.
Hı.
Sonra burası tutuldu ya.
Hı hı.
Geliyoruz, burayı açıyoruz. Yarısına kadar açtık.
Evet.
Şuradan rakle ile içindeki havayı, şurayı yapıştırmadan açıkta tutarak içindeki havayı boşalta boşalta şu şekilde yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yaptık.
Ya da aynı sistemin yine buradan tutturduk. Şu üst tarafı
Buradan devam etseydim böyle mi tarayacaktım?
tabii yarısını alacaktım. Devam edecektim.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle.
Hı hı.
Sonra diğer yarısını söküyorum.
Evet.
Aynı şekilde.
Tamam. Harika.
Sonra ya da şöyle yapalım.
Ziyan oldu ya bunlar.
Yok canım, bu şey zaten. Bunlar hani ufak tefek bu tür işlerde kullandığımız parçalar. Evet. Ya da şöyle yapıyoruz. Yine tutturuyoruz. Bu defa üst tarafı şöyle bir miktar açıyoruz.
Evet.
Sonra şu kağıdı, bu biraz daha el hakimiyeti isteyen bir yöntem. Kağıdı yarısına bir miktar katladık. Sonra geliyoruz buradan. Şuradan şurayı yapıştırdık.
Evet.
Sonra
Ha, uçtan
alttan kağıdı şöyle aynı şekilde tarayalım.
taraya taraya gidiyor. Tabii bu daha pratiklik, anladım.
Yani bunun şeyi, mantığı şu, bunu tutsun.
Hava anladım.
Yani sanki böyle biri, hatta iki kişi falan yapmakta fayda var.
Babamla beraber yaparız. Bunu da şey olduğunda ben size geri getiririm. Şu plastik mi vereceksiniz bana?
Yok, bunu alabilirsiniz.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Bu bir de şeyle de yapışabilir. Düz yüzeylerde suyla da yapışabilir. Bu bildiğimiz cam sil var ya.
Evet.
Cam sili ıslatıyoruz zemini.
Ha, zemin kuru mu olacak bu arada? Siz ha, kuru ve temiz, tamam.
Tabii bu kuru ve temiz. Evet, yani onu bir kere bir yıkayacaksınız.
Tamam, tamam.
Ondan sonra kurutacaksınız ıslak olmadan.
Hı hı.
Tozdan arındırılacak. Şurada minik minik şeyler var ya, bunlar altındaki o şeyler gösterir.
Evet, evet. Hı hı. Tozlar.
Çünkü mikron seviyesinde ince bir zar bu aslında.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Şimdi Cam sili sıktık. Zemini ıslattık.
Hı hı.
Şunu kağıt üstünden komple sıyırıyoruz.
Hı, o.
Kağıdın tamamen yine bir kişi tutuyor.
Oo. Evet.
Sonra cam sille yapışkan tarafını ve arkasını ıslatıyoruz.
Yapışkan tarafını. Hı hı.
Sonra ıslakken süzülmesine izin vermeden tekrar zemini ıslattık, getirdik üstüne koyduk. Bu şey yapacaktır.
Esneme hı hı hı.
Evet. Yani bir süre sonra tutturduk mu? Tutturduk.
Hava.
Ondan sonra bu defa altındaki suyu çekiyoruz.
Suyu alın. Hı hı.
Yani daha mantıklı.
Tamam.
Şu şeyler var ya, çekçekler.
Hı hı. Çekeceklerle. Tamam.
Varsa.
Bu arada suyun da kuruduktan sonra tutkallığı da çok iyi oluyor yani.
Tabii yani zaten şey yapar.
Evet.
Yani bu ona göre olduğu için tabii.
Tamam. Kapatabilir miyim videoyu?